Eski sevgilini geri kazandıracak özgüvene nasıl sahip olabilirsin? Bu videoda bundan bahsedeceğim sana. Ben de senin gibi terk edildim. Benim ve birçok danışanımın yaptığı gibi sen de eski sevgilini geri kazanabilirsin. Evet, eski sevgilini geri kazanmak istiyorsan belirli bir özgüvene sahip olmalısın. Dolayısıyla eğer özgüvenli ve kendinden emin bir duruş sergilemezsen eski sevgilini geri kazanman çok da mümkün olmaz. Peki özgüven nedir bu bağlamda? Tam olarak ne anlama geliyor pratik olarak? Bunu bir irdelememiz gerekiyor. Şimdi özgüven aslında ne olursa olsun kendine, özüne güvenebileceğini bilmendir. Yani eski sevgilinle olan iletişiminde şöyle bir şeye karşılık geliyor. Yani durum ne olursa olsun, o seni terk etse dahi senin her zaman kendi özüne güvenecek bir yaklaşım tarzı olduğundan o gitse bile hayatını devam edebilecek noktada olman anlamına geliyor. Yani onun gitme acısını aşacak kadar kendi özüne güvenmen gerekiyor. Yani bunu aşabilecek kadar kendime güveniyorum diyebilmen, demen ve bunu yaşaman gerekiyor. Özgüven bir insanın kim olduğunu bilmesidir aynı zamanda. Ne istediğini bilmesidir. Kendini tanımasıdır. Yani kendini tanımayan bir insan neye güvenecek? Kendini tanıyınca benim güçlü taraflarım hangileri, güçsüz taraflarım hangileri, bunlarla hepsiyle beraber güvenecek tam olarak neyim var gibi sorularını ciddi anlamda cevaplamış insan kendi özüne güvenebilir. Bazı insanlar şanslı oluyor bu konuda. Küçüklükten itibaren gerçekten bazen annelerin ve babaların doğru noktaya temas etmeleriyle veya annesinin ve babasının çocuğu gerçekten iyi eğitmesiyle onun özgüveni iyi olabiliyor. Bazıları doğuştan özgüvenli oluyor. Çünkü direkt olarak her şeyi doğru yapıyorlar. Bazı genetik şeyler olabilir. Bazıları işte şanssız oluyor bu konuda. Yani özgüven konusunda özgüveni olmuyor veya çok çabuk zedelenebiliyor veya özgüvensiz bir noktaya gelebiliyorsun. Dolayısıyla genelde eski sevgilini seni geri kazanmak isteyenlerin özgüveni yerlerde oluyor. Dolayısıyla burada en kısa zamanda özgüvenini tekrar fabrika ayarlarına geri çevirmelisin. Fabrika ayarlarına dönmelisin. Çünkü Genel anlamıyla özgüvensizsen bu başka bir sorun tabii ki. Bunu gerçekten ele almalısın. Ama şu anda bu durumdan sonra özgüvenini kaybettiysen o zaman kesinlikle bu özgüven zedelenmesi tekrar dönüştürülebilir diye düşünüyorum. Bu sebepten dolayı özgüven çok basit. Yani şu durumda dahi kendine, özüne güvenmen. Yani bunu yapabiliyor musun gerçekten? Bu soruyu sor kendine. Yapamıyorsan ciddi anlamda her zamanki dediğim gibi kendini tanımaya başlayarak bu özgüven sorununu çözebilirsin. Şu andaki korkularını sorgulayarak, şu andaki endişelerini sorgulayarak ciddi anlamda kendinin şu andaki reaksiyonlarını ölçerek, neden böyle reaksiyon verdiğini ciddi anlamda ele alarak özgüvenini tekrar tamir edebilirsin. Dolayısıyla burada bunu yapmazsan, yani özgüvenine kavuşmazsan eski sevgilini maalesef geri kazanman mümkün olmayabilir. Şunu da söyleyeyim, yani bu özgüvenin genellikle düşük olması da insanın kendi kendine içten içe anlattığı hikayelerle de alakalı olabiliyor. Şu anda kendini çok eziyor olabilirsin. Hani terk edildiğinden mütevellit, işte lanet olsun bana, ben neden böyle bir insanım, niçin daha iyisini yapamıyorum şeklinde kendi kendine eziyor olabilirsin. Bu da seni tabii ki özgüvenini düşüren olgular olarak önüne çıkabilir. Anlatmaya çalıştım. Özgüven zaten yani stabil olsa bile her zaman çok stabil değil. Her insanın özgüveni belirli noktalarda yükselir, belirli noktalarda düşer. Önemli olan belirli bir seviyeyi hiçbir zaman seviyenin altına düşmemek. Yani eğer o seviyenin altındaysan, ki çoğu eski sevgilisini geri kazanmak isteyen arkadaş, danışan o seviyenin altında olduğu için zaten sıkıntı yaşıyorlar. O seviyeyi hiçbir zaman o seviyenin altına düşmemen gerekiyor. Ben şöyle diyorum. Hani özgüven 0 ile 100 arası bir sayıysa %50'nin üzerinde olmalı her zaman. Yani %50'nin altına düştüğün andan itibaren gerçekten o özgüvensizlik seni ele geçirmeye başlıyor. Ve hayatını çok belirlemeye başlıyor. Kontrolsüz bir şekilde hayatında ilerliyorsun. Dolayısıyla sana tavsiyem en kısa zamanda bunu tekrar düzeltme noktasında hareketlerde bulun veya uygulamalarda bulun. Bu bağlamda hiçbir şekilde ne yapacağımı bilmiyorum. Bu bağlamda gerçekten Kafam karma karışık diyorsan şimdi bu videonun altındaki link üzerinden bir WhatsApp görüşmesi şeklinde 15 dakikalık ücretsiz görüşme sunuyorum. Bunu gerçekten hem koçluk verebileceğimi düşündüğüm insanlara sunuyorum. Herkese sunmuyorum. Ve gerçekten de bu koçu alabilecek insanlara sunabiliyorum. Bu sebepten dolayı şimdi bana yaz diyorum. En kısa zamanda da ciddi anlamda bir çalışma yaparız. Benim bu konuyla ilgili 4 haftalık programım var. Buna katılma imkanını sana sunabilirim ama ilk etapta ücretsiz olarak 15 dakikalık görüşme için yaz, sana 4 tane soru sorulacak. Hemen direkt olarak o soruları yanıtladıktan sonra birbirimize uygun muyuz değil miyiz ciddi anlamda bilmiş oluruz diyorum. Evet, bunu da söyledikten sonra arkadaşım unutma, sen çok değerli bir insansın. Her insan değerli ve sen de çok değerlisin. Değerli olmak için yanında bir sevgilinin olmasına gerek yok. Değerli olmak için herhangi bir şeyi giymene, herhangi bir şekilde bir saç tarzına, herhangi bir şekilde bir sakal tarzına gerek yok. Sen sadece sen olduğun için zaten paha biçilmez bir değere sahipsin. Ve bu değeri hiçbir zaman kimsenin eline verme. Bu değeri hissetmek senin temel vazifen ve sen bu değerdesin. Ve bir mum diğer bir mumu yakmakla ateşinden hiçbir şey kaybetmez felsefesiyle yaklaşıyorum şu anda olaya. Ben senin içindeki o değer ateşini, senin değerini gerçekten ortaya koyacak ateşi yakabiliyorsam bu videolarla ne mutlu bana diyorum. Evet, koçluk için benimle ücretsiz olarak bir koçluk yapabilir miyiz şeklinde ücretsiz bir tanışma seansı için şimdi bana yaz diyorum. Harika bir insansın, çok güzel bir insansın. Bunun farkına var diyorum. Görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak arkadaşım.